Selam arkadaşlar, yine hype dolu videoyla karşınızdayız. Çin'in tekrar kriptoya dönmesi piyasaya derin bir oh çektirdi. Belki de boğa getirebilecek gelişme olarak değerlendirebiliriz. Bu videomuzda Çin tokenlarını inceleyeceğiz. Ben proje ekibinden Alican, Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu hype'ı başlatan gelişmelerden bahsedeyim. Sonrasında coinlere birlikte geçelim arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Justin Sun'ın Çin'in tekrar kriptoyu kabul etmesi ve Hong Kong'da ticaretlere başlayacağını duyurmuştu. Bunun üzerine Conflux yani C F X olarak bildiğimiz proje Çinli telekom deviyle bir ortaklık kurduğunu açıkladı. Ee, ardından bu hype başladı diyebilirim arkadaşlar. Zaten onun da fiyatı nasıl etki ettiğini birazdan göstereceğim. Şimdi izlemenizi tavsiye ettiğimiz coinler burada. İsterseniz arkadaşlar bunun S S'ini alın, isterseniz buraya tekrar dönüp bu coinlere bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi C F X'ten bahsedeceğim arkadaşlar. Çin telekom deviyle bir ortaklık kurduğunu söylemiştim ve Çin haberleri üzerine aldı başını gitti. Buradan e, girmek mantıklı mı bilemiyorum ama takip etmenizde fayda var. En azından onunla birlikte gidecek coinleri mercek altına alabilirsiniz. Zaten hype böyle bir şey arkadaşlar. Hem yapay zeka hype'ı, hem Web üç hype'ı, hem de Metaverse hype'ı hep böyle oluyor arkadaşlar. Sonrasında Filecoin'i bir değinim sizler için. Filecoin'e gelecek olursak aslında bu yedi günlük yükselişi şurada görüyorsunuz, yedi günlük yükselişini. E, şöyle göstereyim. yedi, yedi günde arkadaşlar yüzde yetmiş üç bir kar bırakmış. E, bu yükselişi sadece Çin token olarak değerlendirmek e, saçma olur. Çünkü F V M yani Filecoin sanal makinesinin haberleri ve B N B'nin de Web üç depolama alanına girmesi bu harekete sebep oldu diyebiliriz. E, büyüklerden devam etmek gerekirse Neo var arkadaşlar. Neo da Çin'in Ethereum olarak geçiyor. Yani herkes böyle biliyor. Bunu da takip etmenizde fayda var diyebilirim. Ardından dikkatle çeken şey Self K arkadaşlar. K token. K token'da arkadaşlar son yirmi dört saatte yüzde yüz yirmi dört bir fiyat artışı göründü şu an an itibariyle. Tabii diğerlerine göre market cap'inin de düşük olması bu fiyat etkisini görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında burada e, Filecoin'in yükselişi daha da büyük yükseliş ya da Neo'nun yükselişi daha da büyük yükseliş olarak görebilirsiniz. Market cap'i düşünecek olursak. E, SelfKey de arkadaşlar kısaca K olarak bildiğimiz Hong Kong merkezli bir kimlik doğrulama platformu. Z K K Y C olayı dikkatleri çekiyor aslında. Zero Knowledge K Y C olarak geçiyor bu teknoloji. Ee, onun da bir etkisi var. Ee, diğer dikkat çeken token ise arkadaşlar Cocos. Cocos hem GameFi hub'ı hem de Hong Kong merkezli olması onun fiyatını yükseltmeye yetiyor zaten. yüz altmış sekiz milyon dolarlık bir market cap'e ulaştı şimdiden. Tabii siz arkadaşlar bütün araştırmanızı kendiniz yapmanız gerekiyor. Burada gösterdiğim coinler e, al ya da sat tavsiyesi değil kesinlikle. Böyle görmeyin lütfen. Zaten bu coinlerin hepsine değinmeyeceğim. Biraz piyasa olarak biraz yükseldiler ama gelişmeler oldukça daha da yükselebilir veya aşağı yönlü hareket edebilirler. Biz kripto kurdu olarak böyle bir hype'ın başladığını sizlere duyurmak istedik. Eğer yatırım yapmak isterseniz bunu en ince ayrıntısına kadar araştırmanız gerekiyor. Piyasa değerlerine bakmanız gerekiyor. Ee, bütün her şeyini incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.